Bizi çok enteresan şeyler bekliyor gelecekte. Gözümüzü kapatıp canım ne olacaksa olacak dememekte fayda olduğunu düşünüyorum. Küçük büyük. Benim çocuklarımı bu teknolojik gelişmelere uygun bir hayata hazırlamam lazım. Evet sevgili dostlar, bu hafta başı gene buluştuk. İyi ki de buluştuk, ne güzel ki buluştuk. Valla ben alıştım artık, yani sanki e, bir <laughs> e, bağımlılık oldu gibi. Muhakkak bu mesajlarımı iletmem gerek gibi bir ihtiyaç duyuyorum. Zaten ihtiyaç duyduğum için başladım. E, ama artık bu e, faydalı olduğuna da bir e, görüyorum da birkaç e, bana gelen mesajlardan. Dolayısıyla daha hevesle, daha keyifle yapıyorum. Bu hafta da hep diyoruz ya, bu robotik çağ geliyor. İşte efendim yapay zeka, siber çağ, ya ne oluyor acaba diye bir konuşalım mı? Tabii bu benim <laughs> konuşacaklarım çok ilkel, çok basit. Sadece sosyal e, konuları ilgilendiren e, şekilde olacak bu yapay zekanın e, olması, e, gelişmesi. Ama lütfen e, bu bilgisayar programcılar filan bu programı izlediğinde beni kınamasın. Ben anlamam e, teknik kısmından işin. Ben sadece e, toplumsal olabilecek e, şeyleri e, ve de e, buna karşı e, bizlerin, anne babaların e, ve çocukların hayatında nasıl değişiklikler olabileceği ve bu değişikliklerle doğru başa çıkabilmeleri için Ne olması gerektiğiyle ilgili fikir beyan edebilirim ancak. Tabii bunu da ay ben ne akıllıyım, ben vallahi düşündüm de buldum gibi yapmayacağım tabii ki yani. Ben de bir takım bu konuyu bilenler, bu gelişmenin yeni çağın, siber çağ diyorum ben ona, robotik çağ diyorum ben ona, bu yeni gelişmenin toplumsal yapacağı değişiklikleri anlatan bir takım e, kitaplar okuyarak tabii yaklaşıyorum açıkçası olaya. Yani boşu boşuna ben bilirim diye yaklaşmıyorum. Öğren, ben de bir, bir şeyleri öğrenip yaklaşıyorum. Tabii ki içine biraz yorum katacağım. Ee, daha önce bahsetmiştim. Ee, ben e, emekli olduktan sonra Acar'da bir okuma grubu kurmuştuk biz. Ee, birçok kitaplar okuyoruz. Okuduğumuz kitapları da e, bu on on iki kişi ayda bir kere toplaşıyoruz. Okuduğumuz kitabı yorumluyoruz. Herkes ne anladıysa, hangi konuya fokuslandıysa onun üstüne gidiyor. Ee, geçen seneydi zannediyorum. Ee, Ayşe Kulin'in Tutsak Güneşi'ni okuduk. Adam, kadın bunu en az on beş yıl önce yazmış bu kitabı. Ne vardı orada? Artık polis yoktu. Robotlardı polis sokaklarda. Ve yapay zeka vardı yöneten ülkeyi. O yapay zekanın verdiği emirlerle robotlar hareket ediyordu. Ve insanlar da o robotlarla savaşıyorlardı. Köle haline getirilmek istenen insanlar. Kitap buydu. Alıp okuyabilirsiniz. Ayşe Kulin'in Tutsak Güneş. Tutsak Güneş adı da e, ülke yöneteni Ran mıydı adı, ne diyordu işte, padişah, kral de ne edersen de imparator. O ülkenin değerlerini e, satıyor para karşılığı ve uzayda biriken çöpler, uzayda da süre içinde çöpler birikiyor. Atılan uydular falan ne oluyor? Uzay değil, atmosfer diyelim, atmosferde. O uyduları diyorlar ki bir ülkenin üstünde bu uydular dursun. Hangi ülkenin üstünde duracaksa o ülkeye para veriyorlar. Ram da bu parayı alıyor. Ama ne oluyor? Ülke tamamen güneş görmüyor. Güneşle ilişkisini kesiyor o çöpler ülkenin. Öyle bir roman.
Şimdi çok enteresan değil mi? Kadın bunu on beş sene önce yazmış. Daha o zaman yapay zeka yoktu ki. Aslında bu çamaşır makineleri bile bir çeşit robot değil mi? Neyse, şimdi de son olarak arkadaşlarımızla yapay zeka kitabını okuduk. Sanıyorum birkaç tane yazardan yazılmış bu kitap. Yani bir tek yazar değil, bir sürü yazarlar vardır yazan. Bizim okuduğumuzun yorumları, sosyal neler olacağı ile ilgili yorumlarını hep beraber kitabı okuduk, yorumladık ve özümsedik. Orada bizi çok enteresan şeyler bekliyor gelecekte. Ee, ve gözümüzü kapatıp canım ne olacaksa olacak dememekte fayda olduğunu düşünüyorum. Küçük büyük. Ah, çünkü insanlık değişecek gibi görünüyor. Dünya nüfusu İkinci Dünya Savaşı bittiğinde iki milyar iki yüz elli milyon gibi bir şey. Aradan kaç yıl geçmiş bin dokuz yüz kırk beşten itibaren? altmış beş seksen beş yıl geçmiş. Şu an kaç? Ben sekiz buçuk milyardı son geçen sene öğrendiğim. Bu sene daha da artmış olabilir. dokuz belki milyar. Şimdi bu hızı düşünün, bu artış hızını. Ne olacak sizce? Dünya kaldıracak mı bunu? Ne gıda yetişecek buna, ne havadaki oksijen yetişecek buna. Şimdi işin bu cephesi var, nüfus çılgın bir şekilde artıyor. E bir taraftan da yapay zeka ve robotlaşma var. Ne olacak şimdi? Neden ne olacak? Şu anda mevcut sekiz buçuk milyar insanın belli kesimi çalışıyor, üretiyor. İşi var, gücü var. Mesleği var, çalışıyor. Peki bu yapay zeka e, kitabını yazan e, yazarın, profesörün yaptığı araştırma ne biliyor musunuz? Bundan on yıl sonra, şu an nüfusu bak aynı tutuyor bir de bak. Nüfus on yılda çok ciddi boyutta artacak. dokuz milyar en, en az on beş milyar, milyar olacak. Yüzde kırkı işsiz. Çünkü yapay zeka alacak o işi, işi. O işleri artık yapay zeka yapacak. Benim arkadaşımın fabrikası var.
Karanlık üretim diyorlar. Personel yok. Karanlık üretim olmuş adı. Personel yok. Her şeyi robotlar yapıyor. E lojistik de öyle. Artık insanlar raflarda mal aramıyor. Robot gidiyor, programa yüklüyorsun, e, şunu ara diyorsun. O bilgi de kayıtlı zaten. Şu ürünü, şu barkod numaralı ürünü ara diyorsun. O gidiyor tık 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 tık. Hangi rafta olduğu kayıtlı, hangi sırada olduğu kayıtlı, kaç tane olduğu kayıtlı. Oradan uzatıyor kepçesini, alıyor, koyuyor kolye. İnsan yok. Bak hem insan artıyor hem de insana iş yok. E ne olacak şimdi? Çözüm üretin bakalım. Siz üretin ya. Üretin. Ne çözüm üreteceksiniz? Yani bizi zor günler bekliyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bizi zor günler bekliyor. Onu bilelim. Ha, o zor günlerle başa çıkılamaz mı? Tabii çıkılır. Yani sanayi devrimi olmadan önce bütün insanlar hayıflanmış. Eyvah eyvah makineler çıktı şimdi biz ne yapacağız filan demişler. Ama öyle olmamış. Herkese bir iş dalı çıkmış neticede. Şimdi bunda da önemli olan devletlerin, okulların, biz velilerin doğru yol izlememiz. Yani bu, bu konuda kafa yorup, örneğin anne baba olarak biz tabii ki devlet yönetiminden ne anlarız? Yani e, sanayici değiliz, değilim. Ee, teknoloji uzmanı değilim, yeni bir takım teknolojiler geliştireyim. Ama ben ne bir tek şey yapabilirim ben. Ben ailemi garantiye almak için savaşırım. Toplumun en küçük parçası. Bunun için de ne yapmam lazım? Benim çocuklarımı bu teknolojik gelişmelere uygun bir hayata hazırlamam lazım. Ne diyoruz? Benim eğitim anlayışım o. Çocuk eğitmek demek ders çalıştır, üstünü giydir. Ya hayır değil. Çocuğu hayata hazırlamak. Diye toplumun içinde ayakları üzerinde durabilmeye hazırlamak. Bence eğitim o. Annenin babanın görevi de o zaten. O zaman düşünüyorum, taşınıyorum. Bir tek şey kalıyor. Ee, sıradan insanlar kaybolacaklar arada. Kaybol, ziyan olacaklar. Okullarda farklı bir eğitim tarzına gitmek lazım. İnsanların bu telefon, bilgisayar, her şeyle uğraşırken öyle on saat, sekiz saat gibi zamanı onun başında geçirirken bir de fizyolojik bozulmaya uğrayacaklar. Ben oğullarıma onu diyordum. Belki biliyorsunuz S P X Olgarlar grubu, onun kurucusuyum ben. Kurucularındanım.
Bu teknolojik gelişmeler başladı. Benim söylediğim şu oldu. Bakın, ileride bizim dalımız en önemli dallardan biri olacak. Çünkü neden? İnsanlar artık fizyolojik bozulmaya uğrayacaklar. Artık omuzlar belki daralacak, boyun öne doğru uzayacak, belki otura otura kalçalar genişleyecek, bacak kasları zayıflayacak. Bilemiyorum, belki insanlar dört ayak yürümeye başlayacaklar yani. Bilemiyorum onları. Ama ben kıyıdan köşeden tıp okumuş biri olarak bunun bir şeyler olacağının farkındayım. Yani insan bedeni bozukluğa uğrayacak, deformasyona uğrayacak. Bu gidişle mümkün değil. Hatta belki beyin, çünkü devamlı istediği veya istemediği bilgileri giriyorlar. Bu telefondan, sosyal medyadan, artık televizyon gençler seyretmiyor gördüğüm kadarıyla. O bayat bir konu oldu. O zaman bunların hepsinin tedbirini almak lazım. Benim kafamın bastığı şu. Evlatlarımızda yeteneği ne? Ne kadar çok şey öğrendi değil. Onu zaten tarihi, coğrafyayı, bilmem neyi, bilgisayar biliyor, yapay zeka, binlerce kişinin bilgisi kadar bilgi var orada. Bir kişinin bilgisi ne olacak ki? Onun için bilmekten çok akıl yürütmek, çözüm üretmek, sanatı geliştirmek, yaratıcılığı geliştirmek, sportif faaliyetlerini geliştirmek, işte bunlar ön plana çıkması lazım diye düşünüyorum. Yanlışlık olmasın, ukalalık olarak da algılamayın ne olursunuz ama herhangi bir düşünen insanım ben sadece. Ama düşünen bir insanım. Sanayi devriminde de bu korkular yaşanmış. Ama çözüm üretilmiş, insanlara yaşam alanları açılmış. Şimdi bundan sonraki dönemde yeni bir çağ, hani nasıl ilk çağ vardı, orta çağ vardı, yeni çağ, yakın çağ. Şimdi de siber çağ var. Bu, bu gençler bu çağı, Z kuşağı, Y kuşağı dedikleri bu çağı yaşayacaklar. Bu yeni bir çağ, başka bir çağ. E düşünün, süpürge bile. Ay hoşumuza gidiyor. Yeni bir süpürge var ya, kendi kendine süpürüyor, siliyor. Hoşumuza gidiyor değil mi? Ama o belki bizim için çok zararlı olacak ileride. Biz ne yapacağız? Artı Amazon mağaza. Ne sevindik ne sevindik. Amerika'da Amazon mağazası hiç personelsiz vallahi. Giriyorsun, malları alıyorsun, kartını okuyorlar, çıkıp gidiyorsun. E o personel nerede? Bütün mağazalar böyle olursa o personel ne yapacak?
Fabrikaların hepsi öyle olursa karanlık üretim. O personel ne yapacak? Yani onun için evlatların e, e, eğitimi anlamında, yönlendirilmesi anlamında e, maalesef bu dönemin e, küçük çocuk sahiplerine e, çok iş düşüyor. Çok iş düşüyor. E, zor bir dönem. Allah yardımcıları olsun diyorum. Gençler, biz tespitlerimizle, tecrübelerimizle, yaşlılar grubundan bahsediyorum. Her şeyimizle yanınızdayız, becerebildiğimiz kadar. Ama sizler de bunun ne olur farkında olun. Farklı bir çağa girdik. Farklı çağda olasılıklar çok farklı. Bunların neler olabildiğini araştırın, artı akıl yürütün, artı çözüm yürütün, çözü üretin diyorum. Ee, hepinize kolaylıklar diliyorum. Bugün de farklı bir sohbet oldu galiba. Benim hayatımdan pek bir şey yoktu ama gelecekle ilgili bir şeyler vardı. İnşallah en iyisi olacak diyelim. Uyanık olalım, eller yukarı yapmayalım. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.